kadar da fazla yani. Önümüze adam düştü ya. Ne malum yanında bir gün bizi de bir yerden fırlatıp atmayacakları. Beni kimse modelden içeri sokamaz ben söyleyeyim. Vallahi bakın biz burada rahat değiliz. Her gün başka bir şey oluyor. Irmak Hanım özetle biz burada daha fazla sahneye çıkmak istemiyoruz. Size iyi ödüyoruz. Ama konu para değil. Bizim can güvenliğimiz ya. Eşref Bey bunu duyduğuna çok üzülecek. Vallahi Eşref Bey bu habere üzülür mü, sevinir mi? Bizim çok da umurumuzda değil. Evet nedir mesele? Nisan Hanım'ın arkadaşları. <laughs> Artık burada sahneye çıkmak istemiyorlarmış. Hmm. Çıkın. Çıkın. Tamam. Bak çözüldük onu. Hadi bakalım. Kapladım vücut Sigarayı pafladım Türkçe rapinin Hazırlar savunmamızı